Kofi Kingston'da romans peşindeydik. Nasıl yeneceğim bu sefer? Kofi öleceğim. Kofi yeneceğim ben. Bu yeni liginde Süperstar HD'de ilk galibiyetimi alacağım. Alacağım. Beni engelleyemezsin Kofi. Bir Kofi Kingston'ı yendik. Bir Kofi Kingston mağlup oluyor be kazanan. Ama sonra bir şey oldu. Ben Nexus sahada. Nexus bana saldırmak için hazırlanmış. Ve kaçmaya çalışıyordum. Malzemelerimi aldım. Ve Nexus! Ne oluyor lan? Bu Nexus niye gelmiyor? Ve Nexus! Aralarına kaldım. Ve Nexus beni dövdü sahanın içinde. Ama orada kurtuldum ve ayağa kalktım. Ve Nexus'a giriştim. Nexus! Gelin lan içeri. Sizden korkmuyorum dedim. Ne kadar vursam da ölmüyorlardı. Nexus yeni dövdü beni. Ama yine kurtuldum. Nexus çıkmıştı ki sağdan. Ve ona vurdum. Hepsi içeri geliyordu. Onları çekişle geçtim. Ve Nexus'u kovamadım. Ah. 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 Nexus beni dövüyordu. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Nexus beni dövüyordu. Ve Nexus'a geçtim. Nexus beni dövüyordu. Dövmüşler hatta. Of. Ve Nexus bizi dövmüş oldu. Kofi Kingston'ı yendik ve Nexus bize saldırdı.